Şekil 1'deki cisim düzgün bir zeminde F kuvvetiyle çekildiğinde sabit hızla hareket ediyor. Cisim şekil 2'deki gibi geniş olan A yüzeyi üzerine konularak aynı yüzey üzerinde F kuvvetiyle çekilirse yargılarından hangileri doğru olur diyor. Birinci yargıda cisme etki eden sürtünme kuvveti artar demiş. Sürtünme kuvveti Fs eşittir yüzeyin sürtünme katsayısı çarpı zeminin tepki kuvvetine eşittir. Şimdi zeminin tepki kuvveti değişmeyeceği için ve cisim aynı zeminde çekildiği için sürtünme kuvveti değişmez. Birinci ifade yanlıştır. 2. Cisim sabit hızla hareket eder. Bakın yüzey alanına bağlı değil dedik sürtünme kuvveti. Dolayısıyla sürtünme kuvveti her iki durumda da sabit kalacaktır. Kuvvetler de değişmediğinden dolayı yine sabit hızla hareketine devam edecektir. İkinci ifade doğru. 3. Cisim hareket etmez. Biraz önce söylediğimiz gibi cisim sabit hızla hareketine devam eder. Üçüncü ifade yanlış olur. Doğru cevap B seçeneğidir.